Merhabalar, bir kahve bahaneye hoş geldiniz. Türkiye'nin Taliban inancıyla alakası var mı yok mu? Türkiye'nin inancı Taliban inancına yakın mı değil mi? Onu konuşacağız. Taliban'ın nasıl ortaya çıktığı, Taliban zihniyetinin ne olduğu, İslam toplumu içerisinde hangi, nereyi temsil ettiği, İslam tarihi, tarihindeki kökleri e, nelerdir, hangi temellere dayanıyor? Bu, bundan bahsetmeyeceğim bu yayında. Sadece e, Taliban'ı yakından görmüş ve din adı altındaki bazı muamelelerine bizzat şahit olmuş birisi olarak bir takım örnekler üzerinden Türkiye'deki İslam inancıyla acaba Taliban'ın İslam inancı arasında herhangi bir benzerlik var mı yok mu? Şu an bu yayında sizlere onu aktarmaya çalışacağım. Ben Pakistan İslam Üniversitesi son sınıfı bitirmiştim ve diploma almayı bekliyordum. Bu arada Afganistan'a, Pakistan'la Afganistan sınır olduğu için üniversiteyi bitirdikten sonra bir daha göremem, buralara gelemem, fırsat olur olmaz düşüncesiyle e, diplomamın hazırlanmasını beklerken dedim zaten sınır. O arada bir de e, yaş o zamanlar yirmi yirmi bir. O zaman o arada bir de Afganistan'ı göreyim, oraları gezeyim e, diye e, düşündüm ve hemen hemen e, iki ay kadar Afganistan'da kaldım. E, Kabil'i gezdim ve oradaki diğer e, Türk okullarına uğradım. İşte e, Kabil'deki veya e, o zaman Meymene'de yine Afganistan'da Türk okulu vardı. E, Hizmet Hareketi'nin açtığı okullar vardı. Oralara uğradım. Afganistan'ı bir görmüş olduk. O zamanlar tabii Taliban ile çatışmaların, e, iç çatışmanın son derece şiddetli olduğu, hatta Taliban'ın Afganistan'ın birçok yerine hakim olduğu zamanlar idi. Orada bizzat yaşadığım e, bir takım olaylar üzerinden şimdi Türkiye'nin İslam inancıyla Taliban'ın din adı altında uyguladığı e, muamele, muamelelerin, e, davranışların yakından alakası var mı yok mu e, anlatacağım. Şimdi bir defa o zamanlar Afganistan'a kesinlikle sakalsız girilemiyordu. Yani sakal bırakmadan eğer Afganistan'a girerseniz ister turist olun, ister gazeteci olun, ister eğitimci olun, ne için giderseniz gidin yani. İsterseniz tacir olun, tüccar olun, e, iş için gidin, ne yaparsanız yapın kesinlikle e, sakalsız, e, sakal uzatmadan E, Afganistan'a giriş yasak. Dolayısıyla biz de e, Afganistan'ı gezip görebilmek için e, bu Afganistan'a gitme niyetimizi, yani niyetlendiğimiz andan itibaren birkaç ay e, boyunca e, sakal tıraşı olmamıştık. Ama tabii bir iki aylık sakal insanda ne kadar olur? Yani e, Taliban'ın istediği kadar olmamıştı maalesef. E, bir gün e, geziyoruz oradaki işte tanıdıklarla, arkadaşlarla e, gezerken e, Taliban o zamanlar meşhur bu Datsun türü veya Toyota, işte o arkası kasalı, belki hala da onları kullanıyorlar, bilemiyorum. Yani onun arkasına askerleri dolduruyorlar. İşte e, o, o silahları koyuyorlar falan, o şekilde o araçları kullanıyorlar idi. Yani askeri araç olarak veya gezilen, e, gezdikleri, kullandıkları araç olarak onları kullanıyorlardı. İşte biz, biz, e, biz de bir gün böyle gezerken yanımızda öyle bir araç birdenbire durdu. Tabii e, benim böyle hemen hemen bir iki aylık e, sakalım var. O kadar çok uzun değil. Bir de oralarda normal pantolon ve gömlek giymek de yasaktı. Yani Taliban bunları yasaklamış. Ne giyeceksiniz? Ya Afganlıların o veya işte Pakistanlıların milli kendi kıyafetleri olan, ne diyelim, entari ve şalvardan oluşan bir şey giyeceksiniz ya da işte cübbe falan dolaşacaksınız. Yani bu şekilde dolaşmanız gerekiyor. Başınızda da mutlaka ya takke olması lazım ya sarık olması lazım. O şekilde dolaşmanız lazım. Başınız açık kesinlikle dolaşamazsınız. Taliban'a göre bunların hepsi suç. Yani senin için ne olursa olsun, inancın ne olursa olsun, seni tanımasa bile, senin ne olduğunu bilmese bile başında takke yoksa, ondan sonra uzun bir sakalın yoksa ve bu sakal kesinlikle herhangi bir yerden e, kesilmeyecek, yani düzeltilmeyecek. E, böyle e, yüzünüzün neresinden tüy çıkarsa çıksın o şekilde kalacak yani. Bunların hepsine de çok ciddi anlamda dikkat ediyorlardı ve e, bunları yaparsanız bunların hepsi suç e, teşkil ediyor. Veya işte pantolon giyerseniz, gömlek giyerseniz bunların hepsi de suç teşkil ediyor. Hangi dünyadan bahsediyorsun diyebilirsiniz. Ben bizzat oradaydım ve bunları yaşadım. Ee, belki e, dinleyenlere veya e, ne bileyim e, bilmeyenlere, bizzat görmeyenlere abartı olarak gelebilir ama bunların hepsi de bizzat kendi gözümle şahit olduğum, gördüğüm şeyler. Ve bizzat başıma gelen olaylar da var yani. Taliban'ın din adı altında ne tür muameleleri yaptığıyla alakalı ve dini insanlara nasıl lanse ettiği, nasıl gösterdiğiyle alakalı çok ciddi anlamda e, klişe tabiriyle çarpıcı örnekler.
Durdu yanımızda e, beni görünce o Taliban arabası, içerisinden askerler indi hemen. E, içeride e, bir tanesi galiba çekirdekli bir meyve yiyordu. Yani zannedersem erik yedi, tam e, hatırlamamakla beraber şu an. O çekirdekli meyveyi yedi yedi yedikten sonra çekirdeğini benim yüzüme fırlattı. Daha sonra bir asker geldi ve hemen benim sakalımdan tuttu. Dedi ki bu dedi ne dedi? Yani bu artık Farsça bir şeyler söylüyor ama ben yine işte bir aylık gezi sürecinde Farsça üç beş tane böyle kelime de kapmıştım. Dedi ki bu ne dedi yani? Bu ne? E, tabii ki ben sakal diyemiyorum Farsça olarak. Şaşırdım bir de niye soruyor diye. E, böyle eliyle falan yüzümü şey yapıyor, içeriye işaret ediyor falan. E, ben de dedim herhalde bunlar belki zaten e, Pakistan'ın e, birçoğu medreselerinde yetişmiş, e, bir iki sene boyunca Kur'an-ı Kerim'in bir takım özellikle bazı ayetlerini kendi yorumlarına göre öğretilmiş. Hadis-i şeriflerden de yine özellikle İslam'ın bazı öğretileri yine kendi yorumlarına göre öğretilmiş gencecik çocuklar bunlar o zamanlar için. Yani on sekiz yirmi beş yaş arası insanlar, gençler. Dedim herhalde medreselerde yetiştiklerine göre Arapça biliyorlardır diye düşündüm ve ben Arapça konuşmaya başladım. Yani Farsça olarak tabii ki e, derdimi onlara izah edemeyince dedim ki ben buraya yeni geldim dedim. Ben dedim üstazım dedim. Yani ben öğre- ben dedim hocayım dedim. E, Pakistan İslam Üniversitesi mezunuyum ben dedim. Bakın dedim ben Arapça biliyorum falan dedim. Böyle Arapça olarak konuşmaya başladım. Üstaz deyince, Pakistan İslam Üniversitesi deyince, hoca deyince tabii birden saygı duymaya başladılar. Müslüman olmasanız e, bile e, Arapça konuştuğunuz zaman, sakalınız olduğu zaman, sarıklı olduğu zaman, ondan sonra entari, ondan sonra cübbe veya şalvar giydiğiniz zaman siz en saygın insansınız. Yani Taliban'ın dünya görüşü, Taliban'ın İslam görüşü, Taliban'ın din anlayışı bu. Şekilden, zahirden, gösterişten ibaret. Başka bir şey değil. Benim Arapça konuştuğumu ve Afganistan'a yeni geldiğimi, dolayısıyla daha orada sadece gezmek için bulunduğumu ve Pakistan İslam Üniversitesi mezunu olduğumu görünce tamam dediler. Yani ama bu kadar kısa sakalla gezme dediler. Yoksa seni alırız götürürüz hapse atarız dediler. İslam anlayışı bu. Hizmet hareketine e, mensup okullar vardı. Ben onları ziyaret ettiğimde mesela orada anlatmışlardı. E, okulların devam edebilmesi, eğitime devam edebilmesi için öne sürdüğü şartlardan bir tanesi, okullarda ne kadar bilgisayar varsa hepsi kalkacak.
Bilgisayar eğitimi sona erecek yani. Bilgisayarlar imha edilecek. Zaten Afganistan'a girdiği zaman medyada çok e, çıktı. O Kabil'in ortasında, ağacın altında neler neler yaptılar. Yani o bilgisayarların, e, kasetlerin, teyplerin, televizyonların hepsinden tankla geçtiler. Yani Taliban anlayışı işte böyle bir anlayış. Afganistan'a girdikleri zaman. O bilgisayarların kaldırılmasını istemişler. Arkadaşlar bilgisayarların hepsini de kaldırmışlar öğretmen arkadaşlar okullardan. Sadece bir tane bilgisayar bırakmışlar. Onu da demişler ki ya siz ara sıra gelip de bunu kontrol edebilirsiniz. Yani buralar size açık zaten. Çünkü öyle olmasa tamamen okullar kapanacak, eğitim sona erecek. Demişler gelin kontrol edin demişler. Yani bilgisayarda ne yapıyoruz? Biz demişler bu bilgisayarda hani muhasebe kayıtlarıdır, resmi kayıtlardır, bunları tutuyoruz. Hem siz de gelir derli toplu rahat kontrol edersiniz hem de biz işimizi görürüz. Bir tane kalsın demişler yani. Daha sonra aradan biraz zaman geçiyor ve bu e, Taliban baskın yaptığında şey de var. O bulunduğu şehrin, okulun bulunduğu şehrin, yani caminin birinin imamı da var bunların içerisinde. Arkadaşlardan birisi de bilgisayarın içerisine bir tane Kur'an C D'si koyuveriyor. Ve onlar dolaşırken okulun içerisinden Kur'an sesleri, Kur'an okuma sesleri duyuluyor yani. Daha sonra bakıyorlar nereden geliyor bu Kur'an sesi diyorlar. Yani o Kur'an sesini duyunca e, Kur'an okunması hoşlarına gidiyor. Nereden geliyor bu Kur'an sesi diyorlar. Ve e, arkadaş diyor ki işte bu bilgisayardan geliyor diye gösteriyorlar. Daha sonra çok hoşlarına gidiyor ve oraya gelen imam e, Cuma günü hutbede, e, Cuma hutbesinde birkaç cuma boyunca bunu söylüyor. Ya diyor Türklerde diyor bir alet var diyor. Aleti alet diyor. E, bu e, alet diyor Kur'an-ı Kerim okuyor diyor. Ne güzel bir aletmiş bu diyor yani. Şimdi Taliban kafası böyle bir kafa. Taliban'ın İslam anlayışı böyle bir anlayış. Taliban'ın medeniyet anlayışı böyle bir anlayış. Bunlar bizzat bizim gördüğümüz, şahit olduğumuz, başımızdan geçen olaylar. Daha bir sürü olay var ama herhalde bunlar bir fikir vermiştir diye ümit ediyorum. Çünkü yayını uzatmama adına, zamanı uzatmama adına daha fazla e, örnek vermek istemiyorum. Bu bir Taliban İslam anlayışı. Böyle bir anlayışla Türk İslam anlayışının, Türkiye'deki İslam inancının uzaktan yakından alakası olabilir mi? Olsa olsa ancak A K P'nin Türkiye'yi sürüklemek istediği İslam anlayışının anca alakası olabilir. Mesela A K P bu anlamda İslam anlayışı adı, anlamında e, nereye yakın? IŞİD'e yakın, El Nusra'ya yakın, İran'ın İslam anlayışına yakın, radikal örgüte Örgütlere yakın, Taliban'a yakın. Zaten Erdoğan'ın gençlik yıllarında medyaya bakın, hala da internette vardır yani zannediyorum. Gençlik yıllarında bizzat e, Taliban'ın yine komutanlarından olan e, Gulbuddin Hikmetyar'ın e, dizinin dibinde çekilmiş fotoğrafı var. Ta o zamanlardan bunlarda e, böyle bir özenti mevcut yani. Ve İran'ın İslam anlayışını biliyoruz. Ben yine e, zannedersem ya doksan sekiz ya doksan dokuz yılıydı. Pakistan'da öğrenciyken Türkiye'ye bir karayolculuğum olmuştu. Karayolculuğunda, karayolculuğuyla arkadaşlarla böyle beş altı arkadaş toplanarak Türkiye'ye gelmiştik. Yani tatilde hem daha ucuz oluyor hem de dolaşalım gezelim diye hep beraber Türkiye'ye gelmiştik. Kara, Pakistan'dan Türkiye'ye. Yani tabii İran içerisinden geçiyorsunuz otomatikmen yani. Şimdi İran'dan geçerken Tahran'dan otobüse bindik. İran'da zaten e, halk, yani bindiğimiz taksiler veya konuştuğumuz halk, Türkçe bilenler nerede bir o zamanlar molla görseler, yani İran rejiminin diyelim e, dini önderleri nerede bir molla görseler hemen böyle nefretle yüzlerini buluşturuyor, buruşturuyorlardı. Yani bunlar diyorlardı halkı sömürdü, fakir yaptı, kendileri zengin oldular iktidara geldikten sonra, şimdi herkes bunların hizmetçisi oldu, bir de bunlar din adına hareket ediyor diye nefret ediyorlardı. Yani İran'ın İslam anlayışı bu. Tahran'dan otobüse bindik, şeye Ağrı Doğu Beyazıt'tan Türkiye'ye girdik. Namaz vakitleri geçiyor, İranlılardan hiç ses yok. Daha sonra otobüse kapalı olarak, yani çarşaf çarşafıyla beraber, İran'da malum e, çarşafsız ya da başı e, açık olarak gezmek yasak, kanunen yasak yani. Fakat o şekilde otobüse binen bayanlar otobüs İran topraklarından çıkıp da Türkiye sınırına girer girmez hemen çarşaflarını attılar, çıkardılar. Ve Türkiye sınırına girer girmez şoför, otobüsün şoförü hemen bir tane, o zamanlar bu V H S kasetler var o üç yüz iki e, otobüslerde. O otobüslerden bir tanesiydi. O V H S kasetlerin bir tanesi video oynatıcısına koydu. E, kasette dansöz oynatılıyorlar, o oynatılıyordu. Yani İran'da bunlar yapılamıyor ama Türkiye'ye girer girmez hemen e, şimdi e, önceden bunlara sözüm ona dikkat eden insanlar ne oldu? Türkiye'ye girer girmez ya üzerlerinde çarşafları, üzerlerindeki e, başörtüleri atmaya başladılar. Yani İran rejiminin de İran e, İslam anlayışı bu. Dolayısıyla baskıyla, silahla, ondan sonra sadece dış görünüşle, e, kalpler iman etmeden, zihinler inanmadan siz e, hangi İslam anlayışından bahsediyorsunuz? Ne İran İslam anlayışından, ne IŞİD'in İslam anlayışından, ne El Nusra'nın İslam anlayışından, ne de Taliban'ın İslam anlayışından Türk İslam anlayışının kesinlikle uzaktan yakından alakası yoktur.
Alakası olsa olsa ancak A K P'lilerin olabilir. A K P'lilerin de İslami yönden bir alakasının olduğunu ben hiç zannetmiyorum. A K P'lilerin ancak bu gruplarla e, maddi menfaat yönünden bir alakası olabilir. IŞİD'le, El Nusra ile, İran'la, işte Reza Zarrab olayı, IŞİD'le yapılan e, illegal ticaretler, e, silah ticaretleri, e, bunlar artık ayyuka çıkmış yani. E, Afganistan'da da ne var? Afganistan o bölgenin en çok e, uyuşturucu kaçakçılığını yapan grup orada. Şimdi e, çünkü e, Afganistan'daki Taliban yani. E, Taliban hareketi de bunun fetvasını şöyle veriyor. Ya diyor biz kendimiz diyor kullanmıyoruz ki diyor. Biz diyor diğer insanlara satıyoruz diyor. Müslüman olmayanlara satıyoruz diyor. Dolayısıyla bu helaldir diyor yani. İslamiyet'te böyle bir şey var mı? Kesinlikle yok ama böyle kendilerine göre e, İslami hükümleri kendi nefislerine göre uyarlayıp e, dini menfaatlerine alet ediyorlar. İşte A K P'nin olsa olsa herhalde e, böyle bir alakası olabilir diye ben düşünüyorum. E, Taliban'la belki de böyle bir alaka geliştirmek istiyor olabilir. Yani orada, oradaki ticaretin, e, dönen paraların, e, uyuşturucu, uyuşturucu ticaretinin veya işte afyon ekiminin e, belki oradan e, nemalanma türü veya menfaat türü e, bir ilişkisi olabilir. Ve bunu da maalesef yine her zaman yaptığı gibi İslam adı altında dini kullanarak, İslam inancı adı altında yine dini menfaatlerine alet ederek e, alıştıra alıştıra e, bunu insanlara bu şekilde söylüyor olabilir. Yani e, zaten e, Türkiye'deki e, hizmet hareketine yapılan İslamiyet'i günümüzde en güzel şekilde insanlara ve dünyaya temsil eden hizmet hareketine <coughs> A K P'nin yaptığı zaten e, baskıların ve zulümlerin temelinde de bu yatıyor yani. Türkiye'de İslam hizmet hareketi olduğu sürece bu tür akımların, işte Şi-, İran Şiiliği gibi, IŞİD'in, El Nusra'nın, Taliban'ın radikalliği gibi, terörizmi gibi bir takım düşüncelerin, bir takım akımların Türk İslam toplumuna sokulması kesinlikle zor olduğundan dolayı aslında buradaki hedef hizmet hareketi değil, İslamiyet'in bizzat kendisi yani. A K P de şu an bunu yapmaya çalışıyor. Erdoğan şu an bunu yapmaya çalışıyor. Bundan sonraki yayınlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.